Arkadaşlar merhaba, işçi problemlerinde son teste geldik. Test 5'teyiz. Açıkçası beni zorlayan bir test oldu. Bakalım nasıl çözeceğiz soruları. Soru 1 arkadaşlar. Bir cilt bakım uzmanı müşterilerine gümüş maskenin 30 dakikalık, altın maskenin 45 dakikalık bir seansta uygulanacağını söylüyor. Buna göre bu cilt uzmanı aralıksız çalışarak sırasıyla 9 müşterisine gümüş maske uyguladığı sürede yine aralıksız çalışarak ve sırasıyla kaç müşterisine altın maske uygulayabilirdi? Şimdi arkadaşlar bir gümüş maske 30 dakika sürüyor arkadaşlar. 30 dakika. Bundan ne yapacak? 9 tane yapacak. Yani 9 çarpı 2, 30'dan 270 dakika çalışacak. Bu zaman zarfında biz 45 dakikalık ne yapmasını istiyoruz? Altın maske yapmasını istiyoruz. O zaman 270'i 45'e böleceğiz arkadaşlar. Böylece kaç tane altın maske yapılabileceğini bulacağız. Şimdi 90'da 2 tane 45 var. 270'te de ne olacak? 6 tane olacak arkadaşlar. Demek ki bu süreye 45 dakikalık 6 tane altın maske sığdırılabilir. Farklı ayrıt uzunlukları ABC olan dikdörtgenler prizmasının hacmi ABC çarpımına eşittir. Diyor ki yükseklik n boy yani ya da derinlik 3'ün çarpımıyla bulunuyor diyor arkadaşlar. Bir fabrikada dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların paketlenme süresi prizmanın hacmiyle doğru orantılıdır diyor arkadaşlar. 24 adet turuncu kutunun paketlendiği sürede kaç adet yeşil kutu paketlenir? Yani bu durumda arkadaşlar hacimleriyle ters orantılı olacak. Birinin hacmi küçük olduğu için çok, birinin hacmi büyük olduğu için az sayıda kutu paketlenecek. O zaman birincinin hacmi arkadaşlar K çarpı M çarpı 2N. Diğerinki arkadaşlar yapalım 4K çarpı 2M çarpı 3N arkadaşlar. Şuradaki n'ler K'lar sadeleşiyor. 2'ler de sadeleşsin arkadaşlar. 1 bölü 12 oranda bir hacim farkı var. O zaman diyebiliriz ki 2 tane sadece yapılabilir. 24 tanenin küçükten yapıldığı yerde diğerinin hacmi 12 kat olduğu için sadece 2 tane yapılabilir arkadaşlar. 2A'mış doğru yani. Soru 3 arkadaşlar. Bir sahaf, bir kitap bir saatte, çırağı ise aynı kitabı x saatte ciltliyor. X'i birlikte bu kitabı t saatte ciltliyor. T'nin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Bizim işimiz n olsun arkadaşlar. Bir kitabın ciltlenmesi. Usta bir saatte yaptığına göre n bölü 1 ustanın bir saatte yaptığı iş oluyor. Artı çırağımız n işini x saatte yapıyor. Bu x'i birlikte t saatte yapıyor arkadaşlar ve yapılan işe eşit oluyor. Bu durumda arkadaşlar paydaları eşitlediğimizde xn artı n bölü x eşittir n. Şöyle de t ile çarpacağız arkadaşlar. Şimdi devam ettirdiğimde n parantezini alıyorum. N t parantezi açtım. X artı 1 bölü x eşittir n geliyor arkadaşlar. Burada n'ler sadeleşiyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar t çarpı x artı 1 eşittir x oluyor. T'yi tek başına bırakmam lazım x cinsinden yazabilmem için. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Şurada x artı 1 ile gittiğinde t X bölü x artı 1'e eşit oluyor Ceyhan arkadaşlar. Soru 4 arkadaşlar. Ayten ve Gülbin bir evi tek başlarına sırasıyla 6-9 saatte temizliyorlar. Ayten bu evi tek başına 1 saat temizledikten sonra Gülbin Ayten'e yardım ederek evin temizliğini bitiriyorlar. Buna göre Ayten ve Gülbin birlikte kaç saat çalışmışlardır? Arkadaşlar işimiz x olsun. Ayten'in 1 saatte yaptığı iş x bölü 6 olacak. Gülbin'in 1 saatte yaptığı iş arkadaşlar x bölü 9 olacak. Şimdi Ayten bu evi tek başına 1 saat temizliyor. Yani 1 saatte yaptığı iş ne? Şu değil mi arkadaşlar? O zaman toplam işten x bölü 6'yı çıkaracağım. Ayten'in 1 saatlik çalışmasını 5x bölü 6 kalacak. Şimdi biz karşıya hep eşittir yaptıktan sonra x yazıyorduk ya. Bu sefer 5x bölü 6 yazacağım. Çünkü kalan iş bu arkadaşlar. Ardından yine n zamanda bittiğini düşüneceğim. Ve ne yapacağım? Ayten'in 1 saatlik çalışmasıyla Gülbin'in 1 saatlik çalışmasını yazacağım arkadaşlar. N ile çarpınca da 5x bölü 6 gelecek. Bu durumda x'i dışarı çekelim arkadaşlar. Paydaları eşitleyelim. Burayı 3 ile burayı 2 ile yapıyorum. 3 artı 2 bölü 18 çarpı n çarpı x eşittir 5x bölü 6 arkadaşlar. Bu durumda x'ler gider arkadaşlar. Şu 18 ile 6 arasında sadeleştirme yapabiliyorum. Burası 3 geliyor arkadaşlar. 6 da gitti. Bu 5 oluyor. 5 ile de bunun arasında sadeleştirme yapabiliyorum arkadaşlar. Geriye n bölü 3 eşittir 1 bölü 1 kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsam n'in 3 olduğunu buluyorum arkadaşlar. Birlikte 3 saatte bu işi, geri kalan işi bitirebiliyorlar. Burada karşımıza hep karşıya x yazardık. 5 bölü 6 yazılması biraz değişik oldu. Soru 5 arkadaşlar. Tahir'in bir işin 1 bölü 3'ünü yaptığı sürede Orhan aynı işin 3 bölü 4'ünü yapabiliyor diyor. Buna göre Tahir'in tek başına 18 saatte yaptığı bir işi Orhan tek başına kaç saatte yapar diyor arkadaşlar. Şimdi bu sayılar biraz kafa karıştırıyor. Ben birazcık bu kişilerin çalışma hızlarına dair bir fikir edinmek istiyorum arkadaşlar. Mesela diyeceğim ki diyelim 12 birimlik iş var arkadaşlar. Aslında şu sayılarla çarpılınca bana tam sayı verecek bir sayı seçtim. 12 birim bir işim var benim. Tahir T sürede arkadaşlar bu işin 1 bölü 3'ünü yapıyorsa 12 çarpı 1 bölü 3'ten arkadaşlar şuraya birim yazayım. Ne gelir? 4 birim. Yani Tahir arkadaşlar, Tahir yazalım. T sürede 4 birim iş yapıyor. Aynı miktarda işi Orhan'dan yapmasını istiyorum arkadaşlar. Orhan'dan 12 birim işi T sürede ne kadarını yapacak ona bakacağım. 3 bölü 4'ünü yapıyor. 12 birim çarpı 3 bölü 4 arkadaşlar eşittir. Şu sadeleştirmemi yaptığımda 3 gelecek. 9 birim yapıyor arkadaşlar. T sürede Orhan 9 birim yaparken Tahir 4 birim iş yapıyor. Bu onların çalışma hızına dair bana bir fikir veriyor.
Şimdi diyor ki Tahir'i 18 saat çalıştıralım. Tamam mı? Tahir'i 18 saat çalıştırırsak diyelim ki birim zaman T demiştik ya. T'de 4 birim yapıyordu. Biz bunu 1 saat alalım. 1 saatte Tahir 4 birim yapıyor. O zaman 18 saatte arkadaşlar 4 birim çarpı 18 eşittir. Bizim Orhan ise 9 birim yapıyor arkadaşlar. O zaman bakın, birim sayısı arttıysa zaman burada düşecek arkadaşlar. Çünkü ters orantı var burada. T diyelim arkadaşlar zaman. Bu durumda arkadaşlar burayı 9 birime böldüğümde, burayı 9 birime böldüğümde birimler gider arkadaşlar. 9 18 sadeleşir. 4 çarpı 2'den T'miz 8 saat gelir arkadaşlar. Tamam, güzel. Soru 6 arkadaşlar. Soru 6 ne soruyor? Diyor ki bir birim küpün sadece bir yüzeyini Arda tek başına 2 dakikada. Şurayı Arda'yı boyatırsam arkadaşlar 2 dakikada boyuyor. Tamam. Berat tek başına 4 dakikada boyayabilmektedir arkadaşlar. Ha, Berat'a boyattığımda burayı 4 dakika sürüyor. Tamam. Şekilde birim küplerden oluşan yapının ortak yüzeyleri haricindeki tüm yüzeylerini Arda ve Berat aynı anda çalışmaya başlayarak birlikte en az kaç dakikada boyayabilirler diyor arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ne diyelim? Yani çalışma hızları aslında bir yüzeyi 2 dakikada yapıyor. Diğeri de 4 dakikada bir yüzeyi yapıyor. O zaman mesela 4 dakika sürede birisi 2 yüzey boyarken birisi bir yüzey boyuyor. O zaman 3 yüzeyi arkadaşlar 4 dakikada boyuyorlar. Bir önce kaç yüzey olduğunu bulacağım. 4 dakikada 3 yüzey boyandığını biliyorum. Yüzeyleri sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 da şu tarafta var. 6 artı 6 oldu arkadaşlar. Arka tarafta 1, 2, 3 tane yüzey var. Arkayı da aldım. Şimdi bize bakan yüzeyde 1, 2, 3 tane var arkadaşlar. Artı 3 tane daha aldım. Üst tarafta 1, 2, 3 tane var. Artı 3 dedim arkadaşlar. Bir de altta 3 tane var. Artı 3 dedim. Burada ne oldu arkadaşlar? 6 artı 6 12. 4 tane de buradan var. 12 de buradan geliyor. 24 tane yüzey var arkadaşlar. Şimdi 4 dakikada 3 yüzey boyanıyorsa arkadaşlar, o zaman şunun içinde kaç tane 4 dakika var? Burada kaç tane ne diyeceğim arkadaşlar? 3 üçlü grup yüzey var diyeceğim. 3'e bölüyorum arkadaşlar. 8 tane üçlü yüzey gruplar oluşuyor. O zaman her üçlü grup 4 dakikada boyanıyorsa 8 tane üçlü grup 8 çarpı 4'ten 32 dakika çıkar arkadaşlar. Soru 7 arkadaşlar, bakalım ne diyor? Bir işi Kendal Mehmet Yalçın'dan. Kendal ile Mehmet birlikte 144 dakikada, Kendal Yalçın birlikte 180 dakikada, Mehmet Yalçın birlikte 240 dakikada yapıyor. Buna göre bu işi Kendal Mehmet Yalçın birlikte kaç dakikada yaparlar? Arkadaşlar ben bunun için kendime göre bir modelleme yaptım arkadaşlar. Bunu sizle paylaşacağım. Şimdi şu benim işimin tamamı arkadaşlar, tamam mı? Şu da ikinci bir iş, aynı büyüklükte. Çünkü 3 defa yaptıracağız. Bu da aynı iş arkadaşlar. Burada ne yapacağım? Nasıl bir modelleme? Geometrik diyebileceğimiz bir modelleme yapacağım.
Kendall'ın bir dakikada şöyle diyelim ki şöyle bir iş yapıyor. Böyle ilerliyor. Mehmet de arkadaşlar işte şöyle bir iş yapıyor. Bilmiyorum. Büyüklüklerini şimdilik bilmiyorum. Velhasıl burada diyelim ki 144 parça arkadaşlar Kendall'a vereceğim. Diğerinde 144 parça arkadaşlar 144 parça Mehmet'e vereceğim. Yani burada 144 dakikada Mehmet'in birer dakikada tamamladığı iş var. Burada 144 parça Kendall'ın birer dakikalarda yaptığı işler var. Aşağı geldiğimde arkadaşlar Yalçın 180, Kendall 180 oluyor. O zaman arkadaşlar Kendall'ın 144 dakikası birbirine eşitlendiğinde bu kadar oluyor ya. Şurada 280'i de şuraya bir yere şuraya gelsin. Şurası 180 Kendall olsun arkadaşlar. Kendall'ın bir dakikada yaptığı işle orantılı uzunluklar seçiyorum. O zaman şurası arkadaşlar ne olacak? 180 Yalçın olacak. Bakın iz düşümlerini alacağım. Şöyle iz düşümlerini alıyorum. Şimdi burası 36 Kendall oluyor. Niye? Buraya kadar 144. Şimdi şu toplam 144 Mehmet ya. Ben eğer Mehmet'ten 36 Kendall'ı çıkarırsam 180 tane Yalçın kalıyor. Yani bir denklem kuruyorum. Diyorum ki 144 Mehmet eksi 36 Kendall eşittir 180 Yalçın. Şimdi aşağı geçiyorum arkadaşlar. Bu sefer Yalçın'dan 240, Mehmet'ten 240 parça var. Şimdi Yalçın'ın 180'i buraydı. Bu sefer diyorum ki Yalçın'ın arkadaşlar şöyle olsun. Yalçın şuraya gelsin. 240 birim olsun. Tamam mı? 240 birim Yalçın. Buraya da 240 birim Mehmet diyorum. Şimdi o zaman Yalçın yukarıda 180'i şu kadardı. Demek ki iz düşümünü alırsam şurası da 60 tane Yalçın oluyor. Toplamı 180 Kendall'dı. O zaman 180 Kendall'dan arkadaşlar 60 Yalçın çıkartıyorum ve bana şurayı veriyor. 240 Mehmet'i veriyor. 240 Mehmet. Tamam. Şimdi burada biraz sadeleştirme yapalım arkadaşlar. Mesela şurada arkadaşlar 12'ye bölelim. 12 Mehmet eksi 3 Kendall eşittir arkadaşlar 15 Yalçın. 3'e bölelim. 4 Mehmet eksi Kendall eşittir arkadaşlar 5 Yalçın. Bir denklem bu. Şurada sıfırları siliyorum. Sıfırları siliyorum ve 6'ya bölüyorum. 3 Kendall eksi Yalçın eşittir 4 Mehmet. Şimdi bakın şurada da 4 Mehmet var. Burada da 4 Mehmet var. Şu K'yi karşıya attığımda 4 Mehmet eşittir 5 Yalçın artı Kendall geliyor. Şimdi o zaman bununla eşitleyelim. 5 Yalçın artı Kendall eşittir 3 Kendall eksi Yalçın. Yalçın'ı bu tarafa attığımda 6 Yalçın ne oluyor arkadaşlar? Kendall'ı buraya atıyorum. 2 Kendall oluyor. Bu durumda biz Kendall'ın aslında Yalçın'ın 3 katı olduğunu buluyoruz. O zaman Kendall'ın çalışma hızı 3x arkadaşlar. 1 dakikada 3 birimlik iş yapıyor. Yalçın da 1 dakikada 1 birimlik iş yapıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu denklem üzerinden mesela, tamam mı? Mehmet'i de bulalım. 4 Mehmet eşittir arkadaşlar 5 Yalçın 5x artı ne olacak arkadaşlar? Kendall demişiz. 3 2 3x arkadaşlar.
3x. 8x eşittir 4 Murat Mehmet oldu arkadaşlar. Demek ki Mehmet'te hızımız 2x arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben bir orantı buldum. Bunların çalışma hızına dair bir orantı buldum arkadaşlar. O zaman şöyle diyeceğim. Benim toplam işim ne kadar? Şuradan hesaplayayım. 144 çarpı Kendal 3x artı Mehmet de arkadaşlar 2x çalışıyor. 2x çarpı ne diyeceğim? 144 diyeceğim. Eşittir diyeceğim. Bu ikisi birlikte bir dakikada 6x iş yapıyor. 6x çarpı, yani çalışma hızı çarpı dakika arkadaşlar bizi sonuca götürecek. O zaman 144 çarpı şu parantezi aldım arkadaşlar. 3x artı 2x dedim. Eşittir 6x dedim. Bu durumda arkadaşlar 5x çarpı 144 eşittir 6x geldi. Bu durumda arkadaşlar x'ler gitti. 144 çarpı 5 çarpı 144 6'ya eşit. Burası 12 çarpı 12 çarpı 5 şeklinde yazarsam bunlardan bir tane 6'yı sadeleştiririm. Burada 2 kalır. 2 kere 12 24. 5'e çarparsam 120 gelir arkadaşlar. Birazcık uzun bir çözümdü arkadaşlar. Başka bir çözüm daha deneyebiliriz arkadaşlar. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki doğrudan şöyle yapacağız. Burada yapılan işler birbirine eşit olduğu için 144 Kendal artı 144 Mehmet eşittir arkadaşlar. 180 Kendal artı 180 Yalçın eşittir arkadaşlar. 240 Mehmet artı 240 Yalçın arkadaşlar. Buradan da 3 tane denklem çıkartırsak yine çözebiliyoruz. Ben öncelikle 12 ile sadeleştireceğim. 12 Kendal artı 12 Mehmet eşittir arkadaşlar. 15 Kendal artı 15 Yalçın eşittir arkadaşlar. 20 Mehmet artı 20 Yalçın diyeceğim. Tamam. Şu iki denklem üzerinden bir gidelim arkadaşlar. Burada 12K'yı buraya atarsam 3K olacak arkadaşlar. Eşittir 12M artı 15 Yalçın. 3'e böldüğümde 4 Mehmet eşittir arkadaşlar. Kendal artı 5 Yalçın gelecek. Şu ikisi üzerinden gidelim arkadaşlar. 15 Kendal artı 15 Yalçın 20 Mehmet artı 20 Yalçın'a eşit. Yalçınları karşıya atıyorum arkadaşlar. Bu durumda 15 Kendal eşittir 20 Mehmet artı ne olacak? 5 Yalçın. 5'e böldüğümde 3 Kendal eşittir arkadaşlar. 5'e böldüğümde 4 Murat artı Yalçın geliyor. Bu durumda yine buradaki 4M'yi gördüğüm için Yalçın'ı karşıya atıyorum. 4M eşittir 3K eksi Y geliyor arkadaşlar. Yani bununla bunu tekrar eşitlediğimde K artı 5 Yalçın eşittir 3 Kendal eksi Yalçın dediğimde yine arkadaşlar 6 Yalçın eşittir 2 Kendal buluyorum ve aynı şekilde bu orantıyı bulmuş oluyorum. Devamını getirdiğimde aynı şekilde çıkacak arkadaşlar. İki tarzda da soruyu çözebilirsiniz. Ama evet, Biraz uzun sürüyor fakat tamamen matematik yolla çözdük arkadaşlar. Soru 8. Soru 8 diyor ki arkadaşlar, Batuhan bir işi 18 saatte, Devran aynı işi T saatte bitiriyor. Batuhan ve Devran bu işi birlikte 12 saatte bitiriyorlar. Böyle bilgiler vermiş arkadaşlar bize. Şimdi Batuhan işi 18'de bitiriyorsa x bölü 18 yaptığımda Batuhan'ın bir saatte ne kadar iş yaptığını yazmış olurum. Bununla Devran'ın bir saatte yaptığı işi de x bölü t yazarım arkadaşlar. Bunlar 12 saatte bitiriyorlarsa 12 ile çarptığımda bizim işimiz gelecek arkadaşlar. Bu durumda x'i dışarı çekeceğim. 12x arkadaşlar. Parantez açıyorum. Ne olacak? Burada t artı 18 bölü 18t eşittir x gelecek. Şu x'ler gidiyor arkadaşlar. Biz 18 ile de 12 sadeleştirelim. Bu arada 2, burada 3 kalsın. Bu durumda arkadaşlar 2t artı 36 eşittir arkadaşlar. İçler dışlardan 1 bölü 1'den 3t geliyor arkadaşlar. Şu 2t'yi bu tarafa attığımda 3t eksi 2t'den t eşittir 36 buluyoruz. Demek ki arkadaşlar Devran 36 saatte iş yapıyor. Devran 36 saat. İşi 36 saatte bitiriyor. T'nin değeri 36'dır demiş. Doğru bulduk arkadaşlar. Diyor ki Devran'ın çalışma hızı Batuhan'ın çalışma hızının 2 katıdır. Şimdi birisi 18 saatte bitiriyor Batuhan. Devran ise 36 saatte bitiriyor. Bu durumda Batuhan Devran'ın 2 katı hızlı çalışıyor. Yani Batuhan'ın çalışma hızı 2x, Devran 2x diyebiliriz. Burada ne diyor? Devran çalışma hızı Batuhan'ın çalışma hızının 2 katı. Tam tersini söylüyor. O zaman 2 gitti arkadaşlar. Diyor ki Batuhan çalışma hızının 2 katına. Batuhan zaten 2x'ti. 4x'e çıktı arkadaşlar. Devran çalışma hızını yarıya düşürürse x de x bölü 2 olacak arkadaşlar. Bu durumda saatler nasıl değişir arkadaşlar? Çalışma hızı yarıya düştüyse saat 2 katına çıkar. Burada da saat ne olacak? Yarıya düşecek. Tamam mı? Biri 72 saatte, biri 9 saatte işi hallediyor olacaklar. Şimdi bunlar ikisi birlikte bu hızlarla çalışırsa Batuhan x bölü x yani işimin tamamı arkadaşlar 9'unu x bölü 9'unu 1 saatte yapacak. Devran da artık işin x bölü 72'sini 1 saatte yapacak. Ben bunları t ile çarptığımda bana işimi verecek. Şimdi paydaları eşitlemek için şurayı 8'de burayı 1 ile çarpıyorum. X'i dışarı çıkardım. Tx ne olacak arkadaşlar? Burası 1 artı 8 bölü 72 eşittir x gelecek. Bu gittiği için karşıda 1 bölü 1 kalıyor arkadaşlar. Bu durumda 9t eşittir 72. T eşittir 8 çıkacak arkadaşlar. Demek ki işi birlikte bu sefer 8 saatte bitirirler. Bu da doğru geldi arkadaşlar. Soru 9. Buket bir pencerenin ön tarafını 180 saniyede, Arka tarafını 240 saniyede temizliyor. Bir tarafı arkadaşlar 180 saniye. Ön tarafı arkadaşlar ön 240 saniye de arkadaşlar saniye arka taraf diyebiliriz. Tamam. Diyor ki ön tarafını temizleme hızını iki katına. Arkadaşlar temizleme hızını iki katına çıkarsa ne diyor? Zaman yarıya düşecek. 90 saniye olacak. Tamam. Şimdi arka tarafı temizleme hızını 3 katına çıkarırsa 3'te 1'ine düşecek zaman arkadaşlar. 240 bölü 3 80 saniye. Yeni işi ise arkadaşlar 170 dakikada bitecek diyebiliriz. Evet, soru 10'a geldik. İki işçi bitme süresi 28 gün olan aynı işte çalışmışlardır. Bu işçilerden biri bu süre boyunca 7 gün, diğer işçi ise 5 gün çalışmamıştır. Buna göre bu iki işçinin birlikte çalıştığı gün sayısı en az kaçtır? Şöyle 28 günü işaretlediğimizde arkadaşlar, mesela aynı anda çalışmasalar şu 5 gün çalışmayacak, bu 7 gün çalışmayacak arkadaşlar, tamam mı? Şurada ikisi birlikte çalışacak. O zaman 7 eksi 28'den 21 gün birlikte çalışacaklar. Ama biz istiyoruz ki bu birlikte çalıştıkları günler az olsun. O zaman 28 günümü yine modelliyorum. 5 gün birini çalıştırmıyorum. Sonra bu işe döndükten sonra 7 gün diğerini gönderiyorum. Burada 12 gün etti arkadaşlar. O zaman burası da 16 gün kalacaktır. En az 16 gün olur arkadaşlar. Cevabımız Adana. Diğer soruların içerisinde bu soru biraz tuhaf kaçtı açıkçası. Bir işi tek başına Halil, Vehap, Salih sırasıyla 15, 20 ve 30 günde bitiriyorlar arkadaşlar. Bu üç arkadaş birlikte bu işi başladıktan 3. gün sonunda Halil, 4. gün sonunda ise Vahap işten ayrılıyor. Şimdi arkadaşlar Halil işi 15 günde yapıyor. X bölü 15, tamam. Vahap arkadaşlar, Vahap 20 günde, X bölü 20, tamam. Diğer Salih ise arkadaşlar X bölü 30. Ben buraya ne yazdım arkadaşlar? Bir günde bunların işin ne kadarını yaptığını yazdım. İş tamamı X ya. Şimdi 15'te birini bir günde Halil yapıyor. Vahap 20'de birini, sonra da Salih 30'da birini yapıyor. X bölü 15'ler o anlama geliyor. Diyor ki işe başlıyoruz arkadaşlar, tamam mı? 3 gün Halil çalışıyor değil mi? 3 gün sonunda Halil, tamam. Şimdi her gün x bölü 15 yapıyor ya. 3 günde 3 çarpı x bölü 15, yani ne geliyor arkadaşlar? X bölü 5. İşin x bölü 5'ini yaptıktan sonra Halil gidiyor. Sonra Vahap da 4 gün çalışıyor arkadaşlar. O zaman Vahap'ı ne kadar iş yaptığını bulmak için 4 ile x bölü 20'yi çarpıyorum. X bölü 5 geliyor. Şimdi bu arkadaşlar x bölü 5, x bölü 5, 2x bölü 5 işi tamamlamışlar, gitmişler. Ama hepsi tabii aynı gün başlayacak işi arkadaşlar. Geriye x'ten 2x bölü 5'i çıkardığımda 3x bölü 5'lik iş kaldı. Ben şimdi şunu hesaplayacağım. 3x bölü 5 işi Salih kaç günde yapar? Şimdi normalde biz buraya arkadaşlar x işi yazıyorduk ya hani tamamı. Bu sefer bizim işimiz arkadaşlar ne kadar? 3x bölü 5.
Şimdi burada hata yapmayın. Eşittir. Neye eşittir? Salih'in bir günde yaptığı iş arkadaşlar çarpı şu kadar iş kaç günde biter? K diyelim. Bu durumda x'ler sadeleşir arkadaşlar. 5 ile de 30'u sadeleştirdim. Burası 6. K eşittir 18 geldi arkadaşlar. Bu şu demek arkadaşlar. Şimdi işim şöyle ya. Bizim Salih miydi? Salih 18 gün çalışıyor arkadaşlar. 18 gün. Burada ne diyeceğim? Halil 3 gün, Vahap 4 gün çalışıyor. Sonra soru ne diyor? Buna göre Salih bu iş bitene kadar toplam kaç gün çalışmıştır? Tek başına diye sorsaydı 14 gün tek başına olurdu. Ama tamamında kaç saat çalışmıştır diye sorduğu için cevabım 18 olacak. Soru 12 arkadaşlar. Soru 12 ne diyor? Diyor ki aşağıda su tankının eşit hacimli 1, 2, 3 numaralı bölmelerde bulunan vanalar bu bölmeleri sırasıyla 8, 12 ve 24 dakikada boşaltıyorlar arkadaşlar. Buna göre 1, 2, 3 numaralı bölmelerdeki suyun hacmi sırasıyla aşağıdaki sayılardan hangileriyle orantılı olursa 3 vana aynı anda açıldıktan sonra bölmelerdeki suyun tamamı aynı sürede boşaltılabilir. Arkadaşlar diyelim ki birim zamanda birincisi ne diyor? 8 dakikada boşaltıyorsa arkadaşlar, 8 dakikada boşaltıyorsa nasıl düşünelim? Bu bölmeleri sırasıyla 8, 12, 24 dakikada boşaltabilmektedirler diyor arkadaşlar. Mesela bu şunun 3 katı hızda su boşaltıyor arkadaşlar. O zaman bu 3V boşaltır arkadaşlar. Bu V boşaltır. Şimdi şu da bunun yarısı kadar sürede boşalttığına göre 2 katı hacimde birim zamanda su boşaltmaları gerekiyor. Yani bu 3 litre boşaltıyorsa bu 2 litre boşaltıyor, bu 1 litre boşaltıyor. Biz istiyoruz ki arkadaşlar aynı zamanda boşaltsınlar. O zaman mesela işte 6 litre olsun, tamam mı? Şu 6 litre olursa arkadaşlar bunun 6'yı 3 dakikada, bu 2 dakikada boşaltıyor, değil mi? Yani şurası da kaç olması lazım arkadaşlar? 4 litre olması lazım. 6 litre olması lazım. Bu 1 litre boşalttığına göre bunun da 2 litre olması lazım. Niye? 1 dakikada 1 litre boşaltıyorsa 2 dakika sürer. Bu 1 dakikada 2 litre boşaltıyorsa 4 litre 2 dakika sürer. Bu dakikada 3 litre boşaltıyorsa 6 litresi 2 dakikada sürer. Böylece eş zamanda boşaltmış oldular, değil mi? O zaman şöyle diyebiliriz. Yani bunları sadeleştirirsek 3, 2, 1 ile orantılı olmalı arkadaşlar. Cevabımız Deniz diyoruz.